Bir yaz akşamıydı. Nallıhan'da dağlar susmuş, hava sükuta bürünmüştü. Rüzgarın dahi edeplice estiği bir an. O yüzünü göstermeden önce yıldızlar usulca inmeye başlamıştı toprağa. Otopark yoktu, kalabalık yoktu, zaman yoktu. Sadece bir ağaç altı ve onun gölgesinde oturan nurdan bir derviş. Tapduk Emre Hazretleri. Ben vardım yanına. Ama ben dediğim kendi gölgemle karışık bir arayıştı sadece. Diz çökerek usulca sordum. Efendim, hakikat nedir? Başını kaldırmadan konuştu. Ama sesi göğün içinden gelen bir çağrı gibiydi. Hakikat gören göz değildir. Görüleni de aşar. Hakikat görenin de görülenin de bakışında yok olduğu yerdir. Sen kendini hakikatte yürür sanırsın ama hakikat hep senin içindeydi. Sen dışı ararken içi kaybettin. Hakikat sende seni aşan bir varlığın sırdaşıdır. Ne sen ona ulaşırsın ne de o senden uzak kalır. Çünkü hakikat Hakk'ın kendisidir. Ve o senden sana daha yakındır. İçimde bir kapı gıcırdadı. Yıllardır açılmamış bir kapı. O kapının ardında bekleyen bir başka soru vardı. Peki gönül nedir ya Tapduk Baba? Neden hep gönle çağrılır bu yolda? Bu kez gözlerini göğe kaldırdı. Sanki oradan inen bir rahmetle konuştu. Gönül, arşa sığmayanın sığdığı yerdir evladım. Nice dağlar, nice semalar onu taşıyamazken bir temiz gönül onu taşır. Ama gönül sandığın gibi bir kalp değil. O ilahi aynadır. Ne kadar arınırsa o kadar yansıtır. Gönlü yıkayan su gözyaşıdır. Gönlü besleyen ekmek zikirdir. Ve gönlü yaşatan nefes aşktır. Ben o an ilk defa içimdeki boşluğu fark ettim. Doldurduğum her şeyin aslında beni daha çok yok ettiğini.
Özbenlik nedir o halde? Bunca maskenin, rollerin, isimlerin ardında ne var? Yüzünde çok derin bir hüzünle karışık bir merhamet belirdi. Sanki çoktan bildiği bir acıya bir kez daha tanıklık ediyordu. Özbenlik, senin ilk ol dediği andır. Daha şekilsiz, daha dilsiz, daha isimsizken onun künnüne mazhar olan halindir. Ama sen onu unutup kendine bir isim taktın. Sonra o isme sarıldın. Sonra o ismi put yaptın. O put kırılmadıkça sen özüne dönemezsin. Özbenlik, nefsin sustuğu, aşkın konuştuğu yerdir. Titriyordum. O titreme dışımda değildi. İçimdeki benlik duvarları yıkılıyordu. Ya nefsin hakikati nedir? Neden bu kadar inatçı? Neden bu kadar güçlü görünür? Gözlerini gözlerime dikti, kelimeleri yavaşça söyledi. Nefs senin sınavındır. Ama aynı zamanda senin aynandır. Onu düşman belledikçe güçlenir. Onu tanıdıkça çözülür. Nefs bir duman gibidir. Sen rüzgar olursan dağılır. Ama sen ona tutunursan boğulursun. Ve unutma, nefsin tek ilacı nefestir. Her derin nefes, nefsin üzerine inen bir rahmet gibidir. Derin bir sessizlik oldu. Yıldızlar daha yakına geldi sanki. Ve ben bir başka yere, daha içime yürümeye başladım. Ya Tapduk Baba, murakabe nedir? Dergahlarda hep öğretilir ama gönlümle tam dokunamıyorum. Gözlerini yumdu, ellerini dizlerine koydu ve sadece fısıldar gibi dedi. Murakabe, kalbin göze dönüşmesidir. İç alemini seyretmek ama seyredenin de sen olmadığını bilmektir. Murakabe, ben izliyorum değil, o kendi sırrını bende seyrediyor demektir. Ve bu hal suskunluk ister. Söz değil. Sükutla başlar murakabe ve Allah sessiz kalbe nazar eder.
Daha ötesi var mıydı? Son bir soru efendim. Tefekkür nedir? Ne farkı vardır murakabeden? Cevabı hem bilgeceydi hem de çocuk saflığında. Tefekkür, dışı seyrederken içi duymaktır. Bir yaprağa bakıp Yaradan'ı görmektir. Murakabe içten dışı çözerken tefekkür dıştan içe yürütür seni. İkisi de bir aynadır ama tefekkürde sen ararsın, murakabede o seni bulur. Geceydi artık ama gece karanlık değildi. Kalbimin içinde yanan bir kandil, bütün dünyayı aydınlatacak kadar güçlüydü. Tapduk Emre Hazretleri sustu ama susması bir öğüdün sonu değil, hakikatin kelimelerden sıyrılıp kalbe aktığı andı. Ve ben dizlerimin üstünde, gözlerim yaşla dolu, ona değil, kendime bakarak fısıldadım. Ben hiçliğe erdikçe o çoğalıyor ve o çoğaldıkça ben olmaktan çıkıyorum. Ey Tapduk Baba, sen sustun ama ben artık duyuyorum.